Mahassine Merabet, Melih Özkaya ve İpek Arkan aynı dizide buluşuyor. Peki, neler oluyor? Sevgili dostlar merhaba. Reyting rekortmeni Kuruluş dizisi, yenilenen hikayesi ve güçlü oyuncu kadrosuyla, ATV ekranlarına damgasını vurmaya hazırlanıyor. Ve sürprizler arka arkaya geliyor. Güzel oyuncu İpek Arkan, Kuruluş'un yeni dönem kadrosuna katıldı. Ama heyecan burada bitmiyor. Çünkü çok sevilen isim Melih Özkaya da artık bu efsane dizide oynayabilir. Hatırlıyor musunuz? İpek Arkan ve Melih Özkaya, daha önce Emanet dizisinde birlikte rol almış ve ekran uyumları o kadar çok sevilmişti ki, izleyiciler onları yeniden yan yana görmek istemişti. İşte şimdi o dilek gerçek olabilir. Çünkü kulis bilgilerine göre, Melih Özkaya ile görüşmeler sürüyor. Eğer anlaşma sağlanırsa, o da Kuruluş Orhan kadrosunda olacak. Düşünün. Mahassine, Melih, İpek üçlüsü aynı projede. Bu, ekranlarda fırtına estirecek demek. Bu arada, Kuruluş Orhan dizisinin kostümlü okuma provası da tamamlandı. İlk görüntüler geldi ve tarihi kostümler izleyicilerden büyük ilgi gördü. Başrolde Orhan Bey karakteriyle Mert Yazıcıoğlu. Yanında Barış Falay, Bennu Yıldırımlar, Cihan Ünal, Mahassine Merabet ve daha birçok usta isim. Böylesine güçlü bir kadro ile Kuruluş Orhan, daha başlamadan sezonun en çok konuşulan dizisi oldu bile. Peki siz ne düşünüyorsunuz sevgili izleyiciler? Mahassine, Melih ve İpek üçlüsü bu projeye nasıl bir güç katar? Fikirlerinizi yorumlarda yazmayı, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok yakında, ATV ekranlarında tarihi bir başlangıç var. Hazır olun.